Rabbi Kur'an'ı unutmaktan, Ya Rabbi insanlara maskara olmaktan, rezil rüsva olmaktan muhafaza eyle Ya Rabbi. Evrad-ı Bahiye'ni Ya Rabbi müellifi hürmetine, Ya Rabbi Muhammed Bahattin, Şah Nakşibendi Lüveysil Buhari, Kaddesallahu sirruhu Selam Hazretleri hürmetine, İmam-ı Rabbani Müceddid Elfisani, Ahmed el Faruk Serendi Hazretleri hürmetine, Mevlana Halid Ziya Zülcelali Hazretleri, Silsile-i Meşâhım hürmetine. Ya Rabbi kurban olduğum sana Allah'ım, ölene kadar ayakta namaz kılmak nasip, rükû ile secdeyle kılmak nasip eyle. Ya Rabbi abdestli ölmek nasip eyle. Ya Rabbi secdede ölmek nasip eyle. Ya Rabbi gafil ölmekten muhafaza eyle. Ya Rabbi bütün kulaklarını helallaşmadan ölmekten muhafaza eyle. Ya Rabbi Ya Rabbi amin diyenlerden, üzerine cin musallat olanlar, cinlerini ihrak eyle. Şu mübarek saatte cinlerini ihrak eyle. İfritlerini ihrak eyle. Şeytanlarını ihrak eyle. Ya Rabbi yak kül eyle ya Rabbi. Ya Rabbi def eyle ya Rabbi. Ya Rabbi amin diyenlerden def eyle ya Rabbi. Ya Rabbi üzerimize olan sihirler var ise, Ya Rabbi bize sihir yapanları kahreyle ya Rabbi, katleyle ya Rabbi. Cümle sahir ve sahireleri katleyle ya Rabbi. Bayrama çıkartma ya Rabbi. Bayramdan evvel helak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen fazl-ı kerimle. Ya Rabbi bütün sihirleri üzerimizden iptal eyle ya Rabbi. Cümle sihirleri iptal eyle ya Rabbi. Bir daha büyü tutmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Evrad-ı Bahiye'nin hısn-ı hasiniyle muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Evrad-ı Bahiye'de geçen cümle hıfız ayetleri, muhafaza ayetleri hürmetine mahfuz emin eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. Allahümme ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi çocuklarımızı ıslah eyle. Ya Rabbi hidayet eyle. Ya Rabbi Kur'an ehli eyle, zikir ehli eyle. Ya Rabbi evde ocakta namazsız bırakma. Ya Rabbi abdestsiz bırakma. Ya Rabbi bir zerre cehenneme bizden atma ya Rabbi. Ya Rabbi çocuklarımızı terbiyeden aciz kaldık. Hayırla ıslah eyle, hidayet eyle. Ya Rabbi namaz ehli, Kur'an ehli, zikir ehli eyle. Ya Rabbi evlenemeyenleri acil evlenmeden nasip eyle. Ya Rabbi evde kısmeti bekleyenleri acil kısmetlerini irsal eyle. Ya Rabbi lütfeyle, kerem eyle. Allah'ım rızıklarımızı bol bol ihsan eyle. Geçim darlığında muhafaza eyle. Borçlanıp günah düşmekten muhafaza eyle. Ya Rabbi kurban olduğum sana Allah'ım. Ne hayırlı murad olanlar olsun. Evlenemeyenlere hayırlı işler ihsan eyle. İşsizlere hayırlı işler nasip eyle. Ya Rabbi geniş rızıklar üzerlerimize yağdır, tevsi eyle. Ya Rabbi insü cinnin fasıkların şerlerimizden sarf eyle. Def eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi ne hayırlı murad çocuğu olmayanlara zürriyeti tayyibe ikram eyle. Zürriyeti tayyibe nasip eyle. Ya Rabbi Ya Rabbi rızkı dar olanlar ummadıkları yerden merzuk eyle. Ya Rabbi kanaat ehlini merzuk eyle. Ya Rabbi şu mübarek Ramazan-ı Şerif'te iftarlarda, sahurlarda boyunlarımızı cehennemden azat eyle. Ya Rabbi sohbetlerimizi tesirli eyle. Gençlerin kalplerini sohbetlere tevcih eyle. Ya Rabbi bu mübarek gecede Ramazan-ı Şerif'te yapacağımız Habertürk'teki sohbetimizi mübarek eyle, müessir eyle, tesirli eyle. Gönülleri, kalpleri tevcih eyle. Ya Rabbi ehl-i sünnet ulema sohbetlerine insanları yönlendir, tevcih eyle. Ya Rabbi ehl-i bid'ati zelil eyle, hakir eyle. Ya Rabbi ehl-i sünneti aziz eyle.
Ya Rabbi, Ya Rabbi salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. Allahümme amin. Ya Rabbi şu mübarek saatte, şu cuma sabahında, şu kabul saatlerinde okuduğumuz cümle ayet ve inat ve dualar, teavvuzat ve sualat hürmetine kurban olduğum sana Allah'ım. Amin diyenlerden ne müşkili olan varsa şu saatte hallü asan eyle. Ya Rabbi ne düğümlü işleri olanlar varsa şu saatte hallü müşkillerini halleyle. Düğümlerini çöz, halleyle. Ve Ya Rabbi ne kilitli kapılar varsa üzerlerimize Ya Rabbi fetheyle. Ya Rabbi bu zamana kadar olmasını beklediğimiz olmadık bütün işlerimizi şu mübarek günde i'ta eyle. Kararlarını, kazalarını hükmeyle. Ya Rabbel Alemin cümle hayırları bize i'ta eyle. Cümle şerleri bizden def raf eyle. Ya Rabbi ölmüşlerimize rahmet eyle. Adem ile Havva e, valideynimize kadar bizi doğurmuş olan nesep zincirinde imanla ölmüş olan cümle aba ecdadı ceddatımızı rahmetlere şu saatte gark eyle, kabirle nur eyle, azapları olan da varsa defur izale eyle. Biz onlardan doğmuşuz, dualarımız hürmetine, çocuklarının duaları hürmetine onlardan da azapları ref eyle. Ve ya Rabbel Alemin Gazze'ye yardım eyle, Filistin'e yardım eyle, yardım kapılarını fetheyle. Allah'ım İslam alemini Gazze'ye yardımda cem eyle. İslam ülkelerinin liderlerinin kalplerini yumuşat ya Rabbi, irşad eyle, rüştlerini ilham eyle, nefslerini şerlerinde muhafaza eyle. Ya Rabbi Tayyip Bey muvaffak eyle, muhafaza eyle, Hakan Fidan Bakanımızı muhafaza eyle. Ya Rabbi muvaffak eyle, rüştlerini ilham eyle, nefslerini şerlerinden iaze eyle, yanlarına doğru istişare verecekleri yakın eyle, yanlarına bidat ehlinden, FETÖ'cülerden, Ya Rabbi İrancılardan, Şialerinden, Vehhabilerinden, reformistlerinden onları yanlış yönlenecek olanlar ibad eyle Ya Rabbi, ibad eyle Ya Rabbi, teşhir eyle Ya Rabbi, izhar eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi sıhhat afiyetlerine malik eyle. Ve Ya Rabbel Alemin vatanımızı, İslam vatanlarını iç savaştan, dış savaştan muhafaza eyle. Ve Ya Rabbel Alemin P K K'ya bir daha silah kullanacak güç nasip etme Ya Rabbi. Ya Rabbi Suriye'de ehl-i sünnet devlet ihsan eyle. Ve Ya Rabbi P Y D'yi, P K K'yı kahreyle, P Y D'nin bütün uzantlarını, K C K'yı ne kadar isimleri varsa iptal eyle. Ya Rabbel Alemin ve ya hayran nasirin ve ya hayral fatihin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Mevlana Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi selleme teslimen kesira. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Gazze'nin, Filistin'in halası için, aktar arzda zulme uğramış cümle Müslüman mazlumların halası için, hapishanelerin ehli sünnetten boşalması için, ehli İslam, İslam'ın izzeti için ve ya Rabbel Alemin hastalıklarımızın şifası için, dertlerimizin devası için, müşkillerimizin hallü asan olması için, külliyemizin iadesi için ve ya Rabbel Alemin kalplerin teshiri için.
Arkadaşlar, Amazon'da kampanya.